Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir tarif paylaşacağım. Hazır yufkadan yalancı su böreği. Hem çok pratik hem de su böreğini aratmayacak kadar lezzetli. El açması gibi ama hazır yufkayla. Üstelik kat kat, yumuşacık. Haydi hiç vakit kaybetmeden tarifimize geçelim. Malzemeler: 5 adet hazır yufka, 3 adet yumurta, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz. İç harcı için 250 gram beyaz peynir veya lor, 100 gram kaşar peyniri rendelenmiş, 1 tutam maydanoz, isteğe bağlı, ince doğranmış.
Bad man, she love, yeah. Your pussy fat inna your shots.
Oh, you dealing with the boss?
Yeah. Make you come first, coulda never take a loss. Yeah. Like a ball, pump up the pussy fast. Skin out the pussy for me, fuck it. Girl, you make it cocky brad. Original girl, some of them a dinner calf.
And if you hear this song, then go on the back, go on bend your knee.